Bahçelievler'de sokakta yürüyen bir kadını takip eden şüpheli, kadının evine gireceği sırada yanına yaklaşarak cinsel tacizde bulundu. Kadının bağırması üzerine çevredeki mahalle sakinleri olaya müdahale ederek şüpheliyi yakaladı. Olay yerine gelen polis ekipleri tarafından gözaltına alınan MAA, emniyetteki işlemlerinin ardından mahkemeye sevk edildi ve cinsel saldırı suçlamasıyla tutuklandı. Olay dün akşam saat 21.30 sıralarında Çobançeşme Mahallesi'nde gerçekleşti. MAA'nın kadını takip ettiği anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde şüphelinin kadının evine gireceği sırada yanına yaklaşıp konuşmaya başladığı görülüyor. Kadının yardım çığlığı mahalle sakinlerinin harekete geçmesini sağlıyor ve şüpheli darp edilerek yakalanıyor. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri hemen müdahale ederek MAA'yı gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından mahkemeye çıkarılan şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay mahallede büyük bir korku yaratırken sakinler güvenlik kameralarındaki görüntülerin tacizcinin adalet önüne çıkarılması için önemli bir kanıt olduğunu belirtti.